Samsun'da ilk müdahale hayat kurtardı. Samsun'un Canik ilçesinde tramvay durağında bekleyen Serkan Kantekin kendini kötü hissedince güvenlik görevlisi Eray Parlak'tan yardım etmesini istedi. Kalp krizi geçirdiği anlaşılan Kantekin'e ilk müdahale Eray Parlak'tan geldi. Can kurtaran ekipleri gelene kadar kalp masajına devam eden güvenlik görevlisi Eray Parlak, Kantekin'in hayata tutunmasını sağladı. Kantekin daha sonra can kurtaran ekiplerince özel bir hastaneye kaldırıldı. Bu anlar ise an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Serkan Kantekin'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken güvenlik görevlisi Parlak ise bir insanı kurtardığım için mutluyum dedi.